Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İtaat marufta olur, değilse itaat yoktur. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın rivayeti şöyle dedi. Ba'asen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem seriyeten ve emmara aleyhim raculen minel ensar ve emarahum en yuti'uhu فغضب عليهم وقال أليس قد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تطيعوني؟ قالوا بلى. قال قد عزمت عليكم لما جمعتكم حطبا وأوقدتم نارا ثم دخلتم فيها فجمعوا حطبا فأوقدوا فلما هموا بالدخول فقام ينظر بعضهم إلى بعض قال بعضهم إنما تبعنا النبي صلى الله عليه وسلم فرارا من النار أفندخلها؟ فبينما هم كذلك إذ خمدت النار وسكن غضبه فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لو دخلوها ما خرجوا منها أبدا إنما الطاعة في المعروف. Efendimiz Aleyhisselam bir seriye göndermiş ve başlarına da ensardan bir kimseyi komutan tayin etmişti. Kendilerine komutanın sözünü dinleyip itaat etmelerini emretti. Bir ara bir hususta komutanı kızdırdılar. Yani bu olay ne zaman gerçekleşiyor? O seriye hareket etmiş ve bir yere gelmişler ve komutanı kızdırmışlar. O da odun toplayın dedi. Onlar odun topladılar. Arkasından ateş yakın dedi. Ateş yaktılar. Peygamber Efendimiz benim sözümü dinleyip bana itaat etmenizi emretmemiş miydi dediler. Onlar da evet dediler. Ateşin içine girin dedi. Bunlar birbirlerine baktılar ve biz ateşten zaten peygambere kaçtık dediler. Onlar bu haldeyken komutanın öfkesi dindi, ateşte sönüverdi. Medine'ye döndüklerinde bu durumu Peygamber Aleyhisselam'a bildirdiler. O da eğer ateşe girselerdi içinden çıkamazlardı. İtaat dinin güzel gördüğü konularda marufta olur buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Müslüman idareciye baş kaldırmanın günahıyla alakalı gelen bir rivayet. Arfece radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Setekunu fi ümmeti hanatun ve hanatun ve hanatun. Femen arada en yufarrika emrel muslimin ve hum cemi' fadribuhu bisseyfi kainen men kan. Efendimiz Aleyhisselam biline ki ileride bir takım hoş olmayan şeyler, fitneler olacaktır. Her kim aralarında birlik varken bu ümmetin işini dağıtmak isterse kim olursa olsun kılıçla boynunu vurunuz buyurdu Aleyhisselam.
Kim İslam toplumundan ayrılıp ölürse, bununla alakalı gelen bir rivayet, yani İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın Peygamber Efendimiz'den rivayetine göre şöyle buyurdu aleyhisselam: Men ra'a min emirihi şey'en yekrahuhu felyasbir fe innehu men farakal cemaate şibran femate miteten cahiliye. Efendimiz aleyhisselam, kim emirden, idareciden bir şey beğenmezse sabretsin. Şu biline ki kim cemaatten yani İslam toplumundan bir karış ayrılırsa cahiliye ölümü üzere ölür. Yine Ebu Hureyre'den gelen bir rivayet, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Men haraca mine ta'ati ve farakal cemaate femate mate miteten cahiliye ve men katele tahta rayeti ummiyetin rayeti ummiyetin yagdabu li asabetin ev yed'u ila asabetin ev yansuru asabeten fekutile fekitletun cahiliye ve men haraca ala ümmeti yadribu berraha ve faciraha ve la yetehâşâ min mu'miniha ve la yefi lizi ahdin ahde feleyse minni ve lestu minhu. Kim itaatten vazgeçer ve cemaatten, yani cemaat dediğimiz İslam toplumundan ayrılırsa cahiliye ölümü üzere ölür. Kim kör bayrak altında savaşır ve soy sop davası nedeniyle öfkelenir veya sop soy, soy sop davası yani ırkçılık davasına çağırır veya soy sop davasına yardım eder de bu yüzden öldürülürse cahiliye ölümü üzere ölür. Kim ümmetime karşı çıkar ve iyi kötü ayırmaksızın vurmaktan geri durmaz, can güvenliği garantisi verdiğine karşı da sözünde durmaz ise o kişi benden değildir, ben de ondan değilim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizlere Peygamberimiz aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.